Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün dereotlu poğaça yapıyoruz ama klasik görünümünden biraz farklı olarak. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi öncelikle bir adet yumurtayı bütün olarak, bir adet de yumurtanın sarısını üstü için ayırdım. Dolayısıyla artan beyazını da karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ, ayçiçek yağı, susam yağı ya da zeytinyağı hangisini arzu ederseniz, yarım çay bardağı da eritilmiş tereyağımı koyuyorum. Aynı çay bardaklar hepsi. Bir çay bardağı kadar da yoğurdum var. Suyuyla birlikte. Yoğurdu her zaman suyuyla kullanmanızı öneririm. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Şu bardakları kaldırayım, bana engel olmasın. Şimdi karışımımızı güzelce karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı toz şekerim var. 1,5 çay kaşığı tuzum var. Bir pakette kabartma tozu ilave ediyoruz. Kıyır kıyır olması için de bir yemek kaşığı sirkemizi katıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Burada elemiş olduğum tam tamına 3,5 su bardağı unum var. Eleyerek kullanıyorum, pütürlenme yapmasın diye. Ama her zamanki gibi yine unu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Unun cinsine, markasına göre alış miktarı farklılaştığı için yavaş yavaş ilave etmekte fayda var. Kulak memesi kıvamında yumuşak, çok ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. 3,5 su bardağı unumu tamamını koydum. Tam olarak alacak sanırım. Şimdi elimle yoğuracağım. Ama ondan önce incecik dilmiş olduğum yarım demet dereotlarım var. Onu ilave edeceğim. Dereotları da koyduktan sonra güzelce yoğurmaya geçebiliriz.
Evet, hamurum güzelce toparlandı. Gayet güzel 3,5 su bardağı un tam kıvamında geldi. Harika bir hamur elde ettik. Dediğim gibi kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur. Şimdi ben bu sefer şeklini biraz farklı yapacağım. Şimdi bir 5 dakika bu hamur dinlensin. Tekrar görüşeceğiz. Şimdi hamurumdan böyle bir limon büyüklüğünde bir parça alıyorum ve elimle bastırarak bu parçayı açıyorum. Şöyle ortasına çeyreğine kadar bir çizik atıyorum. Rendelemiş olduğum beyaz peynirini içerisine koyup hemen katlamaya başlıyorum. Huni gibi katlıyorum. Şu şekile getiriyorum. Ve yağlı kağıt koyduğum tepsime koyuyorum. Tekrar ikincisini alıyorum. Açıyorum. Ortasına hemen çizik atıyorum. Umarım kamera alıyordur. Bu zannediyorum çok görünmedi. Bir ikincisini daha göstererek yapmam lazım. Rulo halinde dolandırıyorum. Bu uç kısmı tepede kalacak şekilde poğaçalarımı tepsime diziyorum. Şimdi bir dikkat edeyim. Görünür bir şekilde yapmak için, daha iyi görebilmeniz için şurası iyi herhalde. Şimdi hamurumu elimle genişletiyorum. Gördüğünüz gibi. Çizik atıyorum. Hemen yanına peynirimi yerleştiriyorum ve başlıyorum katlamaya. Bu şekilde katlayarak huni haline getiriyorum. Bir değişik format olsun, şekil olsun istedim. Her zamanki dereotlu poğaçalarına şekliyle alternatif, daha güzel bir şekil. Bunu ben internette başka bir hamur işinde görmüştüm. Ben de dereotlu poğaçamı uygulamak istedim. Aynı şekilde yine açıyoruz, ortaya çizik atıyoruz. Peynirimizi koyup döndürüyoruz. Hepsini bitireyim, tamamlayayım, görüşelim.
Evet, poğaçalarım hazır. Ayırmış olduğum yumurta sarısını güzelce çırpıp üzerlerine hırpalamadan biraz sürüyorum. Bu arada fırınımı 180 dereceye fanlı olarak açtım. Sesini duyuyorsunuzdur. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında nar gibi kızarana kadar. Her fırın farklılık gösterebilir. Bazısı 20 dakikada, bazısı 25 dakikada pişirir. O yüzden lütfen kontrollü olarak, ben kendi hep kullandığım aynı fırın olmasına rağmen sürekli her zaman kontrol ediyorum. Fırına gitmeye hazırız. Girsin, pişsin, çıksın, görüşelim. Poğaçalarımız pişti. 20 dakikada nar gibi kızardı. Biraz soğusun, iç dokusuna bakalım. Evet, poğaçalarım biraz ılıdı. Size göstermek istiyorum. Farklı bir şekli oldu. Kubbe gibi görüyorsunuz altı üstü. İç dokusunu da göstermek isterim. Kıyır kıyır, içine koyduğumuz sirkeden dolayı harika bir kıyırlıkta oldu. Çok da lezzetli. Umarım siz de evinizde denersiniz. Klasik, her zaman yaptığımız dereotlu poğaçaya ufak dokunuşla farklı bir format vermek istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve evinizde denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ama gerçekten yorumlarını da çok merak ediyorum. Deneyenler yazarsa sevinirim. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ama videolarımı beğenmeyi ve izlemeyi, beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız her paylaştığımız video hiçbir şekilde kaybolmadan size bildirilecektir. Bu da gerçekten önemli bir avantaj. Aynı zamanda da bana destek olmuş olursunuz. Tarifimi beğendiyseniz sosyal medyalarınızda da paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.